Herkese merhaba. Buz pateniyle ilgileniyorsanız, ister hokey ister artistik patinaj olsun, bıçaklarınızın keskin olmasının ne kadar önemli olduğunu bilirsiniz. Bugün buz pateni bıçak bakımının inceliklerine değineceğiz. İlk olarak oluk hakkında konuşalım. Oluk, bıçağınızın iki kenarı arasındaki girintidir. Hokey patenlerinde genellikle daha iyi kontrol ve hızlı dönüşler için daha derin bir oluk istersiniz. Artistik patinajcılar ise daha yumuşak kaymalar ve dönüşler için daha sığ bir oluk tercih edebilirler. Şimdi bıçaklarınız köreldiğinde ne olduğundan bahsedelim. Buzda tutuşunuzun azaldığını, aniden durmanın veya dönmenin zorlaştığını fark edeceksiniz. Hiç iyi değil. Çözüm, bileyleme. Patenlerinizi bir spor mağazasında bileyletebilirsiniz, ancak kendiniz yapmak da çok zor değil. Kaliteli bir paten bileyleme setine ihtiyacınız olacak. Pateninizi kelepçeye sabitleyerek başlayın. Oluğu takip ederek taşı düz bir şekilde uçtan topuğa doğru hareket ettirin. İstikrarlı olun. Bileylemeden sonra kenarları kontrol etmeyi unutmayın. Simetrik ve pürüzsüz olmalılar. Keskinliği test etmek için bir madeni para kullanabilirsiniz. Sadece kenara koyun. Kolayca kayıyorsa taşla bir tur daha geçmeniz gerekebilir. Son olarak bıçakları kuru tutun. Paslanmayı önlemek için her seanstan sonra kurulayın. Bıçak koruyucuları takılı olarak kuru bir yerde saklayın. İşte bu kadar. Bu basit ipuçlarıyla patenleriniz bir sonraki buz maceranız için hazır olacak. Daha fazla paten ipucu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.